Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boku Boku'da FNAF Security haritası yaptım. Like, abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bir dakika, şuradan sesi kısayım. Ses gürültü.
Lan tıraş oyunu neden yükledin?
Heh. Çünkü yağmur yağıyor. Ben yüklerim, silme.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burada bizim bizim yaptığımız özel alan var. Burada Monty Gator Golf var. Ve burada Roxy'nin yarışı var ama yazı koymadım. Ve Darklo da geliyor. Onun arkadaşlar, Darklo yeni ee, yeni arkadaş üyemiz.
Dikkat et. Ben?
Sen zaten üyesin.
<laughs> Dikkat et, iyi de bakmak için.
Şimdi arkadaşlar, Darklo geldi şimdi. Size karakterleri göstereyim. Hoş geldin. Koş. Koş. Allah, bir dakika, duvara çarpacağım.
İsmi ne?
FNAF Security Breach. Evet arkadaşlar, burayı ben yaptım. Abi Burak Usta da geliyormuş. Arkadaşlar, o kadar emek verdik. Haritayı yaptık, hiç kimse gelmiyor ki. Neyse, yakın orayı getireceğim. Bütün herkes gelir. Ya da ya da acaba FNAF Security Breach'i hiç kimse yapamayacağı için inanmıyor olabilirler mi?
Oy.
Bir kişi daha geliyor. Saçma sapan isimli bir tane çocuk geliyor. Evet arkadaşlar, buradan başka sona doğru gideceğiz. Glamrock Freddy var.
Hello. Cevap alınmadı yazıyor.
Evet. Tamam, gel.
Orospu.
Küfür etme bak.
Cevap alınmadı dedi.
Lan bir dakika, burada böyle Glamrock çıkan ne işi var?
Küstük sen.
Kabul etmiyorum bunu ya. Alın değiştirsin, öyle gelsin arkadaş.
Kim, kimmiş?
Sen değil, başka birisi.
Adı ne?
Bir dakika, şu adın karakteri değiştireyim. Glamrock çıkan nerede?
Sen
Başladı zaten.
niye attın beni?
Atmadım ki. Allah Allah. Evet, burada Freddy var. Chica var.
Bağlantı neden?
Monty var. Roxy var. Vanny var. Vanny Vanessa'yı öldürmeye çalışıyor. Vanessa var. Sandro var. Tabii Sandro Sandro bok gibi oldu ama. Burada da şeyin yaptığı. Okey.
Dur.
Burada Burn Trap var. Burada Glamrock var. Yoksa aa, bir dakika. Hemen şey demişken karakterimi değiştirip de geliyorum.
Şimdi
Yes, it is me. Glamrock Bayoksu. Şimdi devam ediyoruz. Burada Glamrock Bonnie var. Burada Upgraded Freddy var. Bunu zaten gördüğünüz Shutter Chica, Shutter Monty ve Shutter Roxy. Oğlum ben Roxy ne kadar güzel yapmışım be. Baksanıza.
Hay amına koyayım şansım oldu.
Kanka gel. No.
Gidemeyecek miyim amına koyayım?
Oğlum.
Uçtu.
Oğlum bak küfür etme.
Ederim sonra.
O zaman gelme dünyama.
Ay.
Ah.
Ama güncellemem gerekiyor. Sinirlendim. Bunu bile rahatsız etmiyorum amına koyayım.
Evet, Naruto kedi de gelsin. Oğlum çocuk nerede?
Güncelledim, tekrar geliyorum.
Aa, yukarı çıkmış.
Aa.
Yavaş yavaş. Bacağımı kopartayım hayvan.
Tamam.
A S. Oğlum git ya. Almam bak seni server'a.
Benim kostümümü de krallaştırır mısın?
Asıl sen yap. Ben, ben oyunda para tutmuyorum yani.
Olsun.
Asıl sen neredesin? Bilmiyorum.
Sinirliyim.
Arkadaşlar A V M doğduğum yerde.
O rutal kedi nerede?
Dur. No. Arkadaşlar bakın dünya çalmaya çalışıyor.
Kim?
Ya sana ne?
Sana niye?
Ha, lobi. Glamrock yoksa.
Ne sanırım tüm kostümler benden gidebilir.
Ha. Darklo'ya abone olmayı unutmayın.
Şarjım bak.
Lan. <laughs> Aa, pardon. Ya bayan askeriye.
Türkiye kaçtasın?
Bir.
Neden çıkmıyorum o zaman? Bağırırsa ağzını sıçarım.
Dark Web'ten tokat. <laughs> Kaç. Kanka gel. Seninle bir. Abi. Ya bak Naruto kedi. Bizimle bak şey, pek şey yapmam. Ya firmayı yesin. Arkadaşlar bir ara Skibidi Tuvalet yüz gün gelecek yani Speakerman olarak Minecraft'ta. Gel buraya. Burası benim alanım. Arkadaşlar size bütün her yeri göstermeye çalışacağım. Ondan sonra Ruin'i getireceğim ve FNAF dördü getireceğim. Bunu canım takipçilerim istiyor. Arkadaşlar çok güzel yapmamış mıyım ya? El bu el. Neyse iki günde bitiririm bu haritayı. Söyle.
Hop.
Telefonu şuraya. Dünyanın adını nasıl soracağım?
<laughs> Çocuğu yanlışlıkla tokat attım.
Şuraya nasıl yazacağım?
<laughs> Pardon.
Şuraya sigorta bir şey yaşar mısın?
Tamam. Bir dakika. Oğlum lan.
Telefonu. Amına kodumun telefonu.
Ama şu an kendi odama teriyorum. Darklo. Gel. Arkadaşlar burada Naruto kedi ticaret yapmaya çalışıyor. Hayır bir ağzını edeyim. Şimdi sahne alanı, sahne alanı. Aa, burada bowling var. Burada, burası da sahne zaten başladığımız yer. F M. Hayır. Hayır, kendin yap. Bu kadar beleşçilik olmaz yani. Beleşçilik yok. Arkadaşlar burada beleş çıktı ha. Burası maze. Yani maze side. Bakın arkadaşlar burası böyle mutfak alanı var. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Neyse. Lan top buraya gelmiş. Böceklerin arasına girmeyi hiç sevmiyorum ama. Hii, Allah kahretsin, böcekler çıkmış. Neyse. Çıkarın mutfağı her zaman böceklidir. Çünkü çıkar lovers böcek. Ama şimdi Sundrop'un alanını göstereyim. Bir dakika. Kanka Day Care A gel. Evet, burayı ben yaptım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yani bütün her şeyini ben yaptım ama. Bakın burası gece alanı. Buradan kaydıraktan kayıyorsunuz. Çok güzel valla. Buradan da kaydıraktan kayıyorsunuz. Bu haritayı yaparken ardından Sahne Kokusu seyrettim. Size de öneririm. Çok güzel bir dizi. Üf, bir kayamıyor.
Kay ah kıçıma şey girdi. Kaydırak birazcık bozuk olmuş ama. Burada bir tane kaydırak var. Buradan da kayıyoruz. Sonra güvenlik masasına giriyoruz. Çok fazla konuştum valla videoda. Buradan komple bütün ışıkları kapatabiliyorum. Ama tokat atmayı kes kesmem lazım. Benim telefon osurmaya başladı. Nasıl? Bakalım Darklo'dan burası Ankara mı? Yok. Burası Sundrop alanı. <gasps> Oha. O nasıl yapmış lan? Adama bakın lan. Şimdi diyecek ben bu haritayı verirse sana bunu veririm diye. Sen mi yaptın? Yaptın. Darklo. Sen mi yaptın Darklo? Glamrock Freddy abi. Abi bir imza. Hadi. Osman Rox'un çok güzel oldu. <laughs> Gerçek taklidimi yapıyor ya. Osman Rox'un güzel. Bakın. Yeah. Olsun. Benim de Roxy'm güzel. Yeah. Arkadaşlar bakın kaliteye, şu markaya. Şimdi diyecek bana Roxy'yi verirsen ben de sana Glamrock Freddy veririm diye. Tabi Glamrock Freddy teklif etmeyecek ama ben isterim. Evleri Foxy ben yaparım. Dur. Dedem gelmiş arkadaşlar. Elini öpeyim bari. Cuk. Şimdi Shutter Foxy. What the fuck? Arkadaşlar <clears throat> Shutter Roxy Bonnie ile buluşuyor. Dum dum dım dım. Telefon hala osurmaya devam ediyor. Dum dum dır dım dır dım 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 dım.
Birisinde korok var mı? O ne lan? Roxy'nin kalbi dışarı çıkıyor. O Foxy ben yaptım. Wow. Wow. Ya when. Konuşmayı bilmiyorum tabii, ben de konuş hızlı yazarken halledemiyorum da işi. Evet, doğru bilirim. Ben de güneşi yaptım. Vay canına, bunlar dünyayı yapmış lan. Güneş bile yapmışlar. Roxy intihar ediyor arkadaşlar. Hakkım, hakkını helal edin. Burası Roxy'nin kovaladığı alan. Arkadaşlar harita nasıl olmuş? Beğendiyseniz bir like'ınızı alın, çok çabaladım. Evet, burada Glamrock'ın animatroniklerin odaları var. Birisi geldi. Real Dark. Gerçek karanlık. Burası çok karanlık ama olsun. Al. Kavga etmeyin lan. Arkadaş okula çıkıyor. Ben bunun için çok üzgünüm. Evet, Tunan gerizek Tunan gerizekalı ama şu an umurumda değil. Gelemedi. Gelemedi. Gel bir dostum, Allah Allah. Çağırıyorum gelmiyorsun. Men men. Dorime. Hisako. Dorime. Chica yaratığa dönmüş. Burada Glamrock Freddy heykeli var. Yakın burası yıkılacak. Depremden dolayı. Dırırı. Deprem oraya da vurmuş. Bir dakika, ben bunları upgrade edeyim de. Ya ellemeyeceğim ki artık. Dorime. Hisako. Dorime. Dorime. Onu al da benim kankam. Ha. Dorime. Nisako. Dorime. Dorime. Nisako. Dori. O adam gelmiyor ki. Şimdi kulakları lan ne yapalım gitti. Evet arkadaş, işte fakirlik. Dürü.
Lan bir dakika. Misako Durime Durime. Fakir kaldım. Sokarım böyle kulaklara. Şimdi, şimdi mon Monty oldum. Bence de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Zaten çok uzun olmuş. Like abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Hayır, kapatıyoruz. Neredesin? Vay, bay bay arkadaşlar. Durime, Durime.